F F X kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yeni bir bot tanıtımıyla daha beraberim. E, bu bot tanıtımımızda size Xenon botu tanıtacağım. Xenon botta e, backup veya yani backup sunucuyu kopyalayıp yapıştırmak gibi bir şey. E, on, e, bu botta o var. Artı olarak bir de iki dakika, hemen bir dakika içinde sunucu kurmayı göstereceğim size. Ee, bu videomuzda sunucu kurmayı göstereceğim. Eğer daha çok like ve yorum gelirse de e, backup yani kopyalamayı göstereceğim. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Öncelikle yapmamız gerekenler, e, öncelikle Xenon botu davet etmek sunucumuza. E, ben bu siteyi size aşağıda bırakacağım. Buradan gelip invite diyorsunuz. Hesabı buraya geliyor. Ondan sonra buraya ekleyeceğiniz sunucuyu yazıyorsunuz. Yetkilendir diyoruz. Ve ben bir insanım diyoruz. Hemen zaten botumuz gördüğünüz gibi buraya hemen geldi. Ee, botumuz slash komutuyla çalışır. Buradan e, hemen help komutuna bakalım. Gördüğünüz üzere e, template veya gördüğünüz gibi template kurabiliyoruz. Ve backup backup falan kurabiliyoruz. Öncelikle template alacağız Xenon botunun template'inden. Buraya geliyoruz. Gördüğünüz üzere gaming template var burada. Buradan seçebilirsiniz template'i. Hangi şeyi istiyorsanız seçebilirsiniz. Ben mesela gaming template istiyorum. Buradan hemen gördüğünüz gibi üzerine bir kere tıkladığınız mı kopyalıyor. Buradan slash e, template load diyorsunuz. Ve buraya I D'sini gördünüz veya direkt burada zaten kopyalamıştık. Buraya C T R L V yapıyoruz. Gördüğünüz üzere hemen buradan oluyor ve template load dediğimizde bunlar çıkıyor. Ee, arkadaşlar ondan önce bunları yapmadan önce botunuzun rollerinin en üstte olduğundan emin olun. Sonra buradan gelip confirm diyoruz. Ve gördüğünüz gibi template is loading diyor. Gördüğünüz gibi kanallarımızı sildi. Böyle geliyor teker teker kanallarımız. Dota falan filan. Öyle gördüğünüz üzere kanallarımızın hepsi geldi. Hemen rollerimize bakalım. Gördüğünüz üzere rollerimiz de geldi. Ee, sunucu kurmak bu kadar basit. Ee, isterseniz başka template'ler de var. Onlara buradan bakabilirsiniz. Mesela ben ne diyeyim? YouTube diyelim.
YouTube server. Gördüğünüz üzere böyleymiş bunların yerleri, rolleri falan filan. Gördüğünüz üzere muted falan mod. Başka ne var? Ee, server para. Gördüğünüz üzere burada da YouTube rolleri var. Yani YouTube kanalı mesela ben e, bu güzel değil. Başka bakalım. Böyle gördüğünüz gibi seçebilirsiniz. Mesela bu Minecraft YouTuber'ı. Mesela ben bunu yapayım hemen. Gördüğünüz üzere botu davet ettikten sonra buraya gelip üstüne bir kere tıklıyoruz. Ve herhangi bir kanala gelip bunu yapıştırıyoruz. Ve buraya bir kere basmanız lazım arkadaşlar. Yoksa I D okumuyor. Bir kere basıyorsunuz. Options'a falan tıklamanıza gerek yok. Hemen Enter'a basıyoruz. Ee, ama diyor ki bu komutu iki yüz on iki saniye sonra kullanabilirsiniz diyor. Yani bunu durmadan kullanamazsınız. Biraz beklemeniz gerekiyor. Böylelikle böyle böyle sunucu kurabiliyorsunuz. Zaten bayağıdır da video gelmedi. Böyle bir video yapayım dedim. iki yüz elli abone olmuşuz. Bir tane videomuz patlamış galiba. Yani bayağı tutmuş. O yüzden iki yüz elli abone olmuşuz. Şu videomuz sayesinde. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. İleride daha iyi videolar gelecek. Hatta bir Free Fire videosu çektim. Onu da atmayı düşünüyorum. Bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi e, sunucu kopyalayıp yapıştırma videosunu istiyorsanız e, abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya e, on like gelirse, yani on beş on like gelirse e, kopyalama videosunu çekeceğim. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.